Kahire'deyiz. Ezher Camii'ndeyiz kardeşlerim. Burası meşhur Ezher Üniversitesi aynı zamanda buraya yakın. Hem bu cami aynı zamanda üniversite olarak kullanılıyor. Yüzlerce ilim talebeleri buralarda. Buraya da bir, bir fark var. Buraya cami avlusuna da ayakkabısız giriliyor elhamdülillah. Kadim Ezher Mescidi. Ezher Medresesi. Bakın kardeşlerim, her yerde ilim talebeleri var. Her yerde ilim talebeleri. İlim tahsil etmekteler her yerde. Ve şunu fark ettik ki kardeşlerim, dünyanın özellikle Endonezya, Malezya ülkelerinden buraya o kadar çok yüzlerce ilim talebesi gelmekte. Ve bu camide, bu medresede tahsillerini tamamlamaktalar. Buradaki tedrisatın nasıl olduğunu merak ettim. O yüzden geldik buraya. Eseri eser yapan şey nedir? Neden bu isim bu kadar yaygın, bu kadar önem arz ediyor? İlim, ilim aleminde özellikle. Çünkü Şam'da olsun, Suudi Arabistan'da olsun kıymeti var. Ama Şam medreseleri tabii ki daha farklı. Abdül, Doktor Abdülfettah Hıdır Hoca Efendi ile onun dersine katılmak nasip oldu iki gün evvel. Burada özellikle kardeşlerim dikkatimi çeken şey tefsir ve kıraat derslerine, usul tefsire acayip önem vermektedir. Evet, Ezher Camii. Bakın kardeşlerim, burada halka kurulmuş. Burada ilim halkaları. Ve Endonezya'dan, Malezya'dan o kadar çok talebeler burada ki kardeşlerim, gerçekten insan gıpta ediyor. Her yerde ilim talebeleri resmen meleklerin sanki adeta meleklerin kanatlarında yürüyormuş gibi bir his var. Acayip gerçekten. Meşhur kadim Ezher Camii. Mısır çok çok garip bir ülke. Kuzey Afrika'da gerçekten kardeşlerim çok garip bir ülke Mısır. Acayip enteresan yer yani.
Malezya ve Endonezya'dan o kadar çok, o kadar çok İbn Hacer el-Askalani, İmam-ı Suyuti, Kemal İbn Humam hepsi burada. Hepsini ziyaret etmek nasip oldu. Hazretleri Abdullah İbn Ebi Cemre, Abdullah İbn Amr hepsini ziyaret etmek nasip oldu elhamdülillah. Vaki İbn Cerrah İmam Şafii'nin hocası burada. Gerçekten muazzam zatlar var. İmam-ı Subki Hazretleri burada medfun. İmam Mizzi, İmam Müzeni burada medfun. Seyyid Ahmed Bedevi burada, İbrahim Eddüsuki burada. Gerçekten muazzam, muazzam bir duygu. Özellikle medreseliler mutlaka gelip de buraları görmeleri lazım. İlim talebeleri. Çünkü farkı ayrı, ayrı hani ne fark var vesaire. Alem İslam'la bir bağ kurmak için özellikle İslam alemiyle buraya mecbur ilim talebeleri gelmesi lazım kardeşlerim. Ve ayrıyeten o zatları, onların kabristanlığını ziyaret etmek bir vefa borcudur ki sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da zaman zaman Uhud şehitliğine gitmiştir. Bedir sahabileri ziyaret etmiştir. Cennetül Bakiye'de sahabileri ziyaret etmiştir. Şehit olan kardeşlerini, sah ashabını. O yüzden bu da bir vefa borcudur bir ilim talebesi için ki çünkü medresede iki hep karşısına çıkıyor İbn Hacer Askalani, İzbin Abdüsselam, İmam Suyuti, İtkan Celaleyn sahibi, İmam Mahalli, onun hocası İmam Celaleddin, <coughs> Cemul Cevami sahibi. Bu zatların isimlerini hep görüyorsun, görüyoruz. İmam-ı Şafii Hazretleri özellikle alemi İslam'a öyle bir tohum ekmiş ki Kitab-ül Ümm ve Kitab-ı Risale, o, bu eserlerin sahibi. Mutlaka insanlar gelip de buraları ziyaret etmek zorunda. Ama tabi uyanık olarak gelmek, gelmek önemli kardeşlerim. Uyanık olarak gelmek lazım.